Duada ısrarcı olmak doğru mudur diye bir soru var yine. Efendim duada ısrarcı olmak caizdir, olabilir. Yani bir şey çok istiyorsun, Allah'ım bu iş olsun diye temenni ediyorsun, dua ediyorsun, Yüce Allah'a yöneliyorsun. Bu dinen sakıncalı değildir. Yani kişinin bir şeyi çok arzu etmesi onun imanına, onun ameline, Müslümanlığına zarar vermez. Ama diyelim diyorsun ki ben şurayı almak istiyorum diyorsun. Ama olmadı bir türlü. Şimdi çok da istiyorsun, elini açıyorsun, Allah'ım kurbanın olayım, ne olur bana burayı nasip et diyorsun. Veya bu işi nasip et, bu makamı. Veya evleneceksin, bu kızı bana nasip et diyorsun. Bir türlü olmadı. Ben artık küsecek miyim Allah'a? Kişi Allah'a küser mi? Yani kul Allah'a hiç küser mi? Sen duana devam et. Sen ümidini yitirme. Sen ümitsiz kalma. Peki nasıl dua edeceğim? Hocam olmuyor bir türlü. Yapman gereken şu: Allah'ım şu işi benim için hayırlı kıl, bana nasip et. Yani Allah'ım hayırlı kıl, öndeki engeli kaldır ve bana bu işi nasip et dediğin zaman Yüce Allah'a ayrı bir dua ile dua etmiş. Yüce Allah'a olan ihtiyacını, ona olan muhabbetini hem ifade ediyorsun hem de diyorsun Allah'ım ben senden istiyorum, başkasından değil, kapına gelmişim. Beni kapında güzel gör, bana merhamet et, bana bu işi nasip et, öndeki engeli kaldır diyorsunuz. Duanın ısrarcısı olabilir. Şer duanın ısrarı olmaz. Şer duanın duası olmaz. Allah'ım bana güç ver, bu adamı öldüreyim. Böyle bir dua olur mu? Allah'ım bana para ver, içki içeyim. Allah'ım bana güç ver, gidip kötü şeyler yapayım. Böyle bir dua olmaz. Bu şerdir. Şerrin duası olmaz. Şer için dua olmaz. Ama Allah'ım belayı defet. Allah'ım beni işte şundan kurtar diye dua olur veya Allah'ım şuna erişeyim diye dua olur.